Türkiye'nin yerli otomobil markası Togg, Almanya'nın Münih kentinde düzenlenen uluslararası otomobil fuarında büyük beğeni topladı. Yeni elektrikli modelleri T on F ve T on X, Avrupa'nın önde gelen güvenlik değerlendirme kuruluşu Euro N C A P tarafından beş yıldızla ödüllendirildi. Togg'un iki modeli de yetişkin yolcu güvenliğinde yüksek skorlar elde etti. T on F yüzde doksan beş, T on X yüzde doksan dört. Uzmanlar, çarpışma dayanımı, çocuk yolcu güvenliği, aktif sürücü destek sistemleri ve yaya koruması alanlarındaki performansları üstün olarak değerlendirdi. Bu sonuçlar, Togg'un segmentindeki pek çok köklü Avrupa markasının önünde yer almasını sağladı. Togg, güvenlikte olduğu kadar tasarım ve üretim kalitesinde de iddiasını gösterdi. Dünyaca ünlü Pininfarina Stüdyosu ve Mercedes, Peugeot, Volkswagen gibi markalarda görev yapmış Türk tasarımcı Murat Günak'ın imzasını taşıyan araçlar, premium malzeme kullanımı, sessiz ve titreşimsiz sürüş konforu ile dikkat çekiyor. Euro N C A P'ta bu yıl on altı yeni model test edilirken, Togg'un dengeli ve yüksek tüm skorları rakiplerine göre öne çıktı. Togg'un başarısı, Türk mühendisliğinin ve teknolojisinin Avrupa sahnesinde güvenlik, kalite ve tasarım alanlarında zirveye çıktığını bir kez daha kanıtladı.